Elimizde liste var.
Magazinin acı tablosunu birazdan sizlerin gözü önünde açıklayacağız. Aklımıza gelen polemiklerin, ünlü isimlerin polemikleri ve kişiler burada yazılacak. Diyeceğiz ki tamam efendim, bunlarla kavgalısınız, peki biz ne yapalım? Mesela alfabetik sırayla başlayalım. Alişan.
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 Yaz dostum. Alişan'ın kavgalı olduğu, şunu silelim çünkü küçük
Evet, silelim. Bunu biraz yakınlaştırabiliriz.
yakınlaştıralım da diğer isimler de sığmayacak ha.
Evet, ben de şunu yukarı alayım.
O kadar çok var.
Sığmayacak gibi. Baş harfinden anlayın siz.
Şimdi siz de kafanızda böyle bir canlandırın. Kim kimle kavgalıydı, neler oldu.
Alişan.
Kameramanlarımıza da söylüyoruz.
Evet.
Alişan, sayıyorum.
Alişan kimlerle kavgalı?
Mahsun Kırmızıgül.
Oo.
Yaz. Yaz dostum. Alişan.
Masum Kırmızıgül. Anladı.
Sadece Mahsun yaz. Devamlı yazma.
Tamam, evet.
Özcan.
Allah, tabii ya.
Özcan'la kırgınlık çocuk olunca birazcık yumuşadı, ona göre söyleyeyim onu da. Alişan'ın yakın dostu olarak.
Özcan.
Evet.
Evet.
Mehmet Ali Erbil. Mehmet Ali Erbil yaz. Ve bizim Polemikler Kraliçesi.
Polemikler Kraliçesi.
Biz çünkü
PK. PK bunun adı.
Ha?
Evet.
PK mı de? Ha, Polemikler Kraliçesi.
Polemikler Kraliçesi. Evet.
Alişan'ın küs oldukları.
Bunlar Alişan'ın küs oldukları.
Şimdi geçen devam ediyor. Bir dakika, bu arada bir dipnot. Ne yapalım? Sen söyle Bayrak.
Daha mı büyük yazalım? Tahtaya dikkat edelim.
Tahtayı.
Tamam.
Evet.
Söylesene aşkım.
Dipnot hayatım.
Evet.
Bundan sonra Alişan benim kardeşim mi?
Evet.
Mehmet Ali Erbil'le ilgili ben konuşamam.
Asla konuşamaz.
Hastaneye gittim, gidemem.
Birazdan onları konuşacağız.
Tamam.
Tamam, bu listede Alişan.
Alişan.
Bülent Ersoy.
Bülent Ersoy'la devam et.
Evet. Bülent Ersoy
Bülent Ersoy'u da ne kadar sevdiğimizi yine biliyorsunuz.
kimlerle kavgalı?
Ajda Pekkan.
Eyvah. Ajda.
Seda Sayan.
Eyvah eyvah.
Bu arada kavgalı olup barışabiliyorlar. Sonra tekrar kavga edebiliyorlar.
Nur Yerlitaş o zaman.
Buna dipnot. Nur Yerlitaş. Ona da çünkü küstü barıştı.
Küstü. Sayemizde.
Evet.
Bak bizi barıştırdıklarınızı hiç söylemeyin. Lerzan Mutlu.
Lerzan Mutlu. Onunla da doğru.
Ah ah, bu bitmez.
Bu bitmez.
Gülşah Saraçoğlu.
Yaz dostum. Gülşah Saraçoğlu. Bülent Ersoy'un tartışmalı olduğu isimler. Bülent Ersoy yayınımıza bağlandı. Lerzan'la ilgili konuşamıyoruz. Devam.
Evet. Devam.
Bunları da konuşacağız.
Bülent Ersoy başka kim?
Deniz Akkaya.
Oo, yalnız Deniz Akkaya da liste yeter mi bilemiyorum tabii.
Geç Deniz Akkaya şimdi. Deniz Akkaya'nın küs olduğu, tartışmalı olduğu ünlüler. Magazin dünyasını gözler önüne isim isim veriyoruz sizlere sevgili seyircilerimiz.
Deniz Akkaya'nın kavgalıları.
Gülben Ergen.
Öyle mi?
Evet.
Eyvah.
En büyük. Burada neler yayınladık.
Gülben.
Hülya Avşar.
Hülya.
Yeliz Yeşilmen.
Ya doğru ya. Şey bu atlet.
Kuşum Aydın.
Aydın. Evet.
Deniz Berdan.
Onunla da mı?
O da hani sosyetik modacı diye adı çıkıyor.
Evet, çok severim Deniz Berdan.
Evet.
Şimdi ben Deniz Berdan'ı çok severim.
Ben tanışmıyorum.
Deniz Akkaya bize konuk olsa Deniz Berdan'ı sevemeyecek miyim?
Herhalde merhaba demeyeceksin.
Merhaba da mı demeyeceğim?
Fotoğraf da koymak yok.
Tamam.
Evet.
Evet.
Devam.
<clears throat>
Şimdi sırada Hande Yener.
Kim? Heh, bu kadarla mı kavgalı?
Bu kadar. Deniz Akkaya'nın burada. Aa, Seren Serengil.
Aa, Seren Serengil ayol.
Onda evet. Unuttuklarımız olursa Bircan'a yazın.
Lütfen, lütfen bana yazın.
Ben yoruma kapadım. Beni dün çok şöyle yapayım.
İzleyici çıldırdı şu an.
Yoruma kapadım. Beni dün çok haşladılar çünkü. Nedenini de söyleyeceğim birazdan. Evet.
Evet. Devam.
Şimdi Seren'i yazdın Deniz'den sonra. Sırada kim var? Yeşim Salkım'ı yaz. Bir dakika, isim isim gidiyoruz.
D.
Hande Yener.
Evet, Hande Yener.
Hayır. Şey var.
D, E, F, G. G, G, Gülben.
G. Sonra Polemikler Kraliçesi var.
A, B, E, D, evet, bir tane polemikler kraliçesi var. O da yazalım buraya. Siz biliyorsunuz kim olduğunu.
Polemikler Kraliçesi bizim konuşmama kararımız olduğu için konuşamıyoruz. Ay, o nasıl, bu sığmayacak söyleyeyim.
Burayı böyle komple ayıralım.
Yaz. Yaz olsun.
Eyvah.
İbrahim Tatlıses.
Bir de İbo.
İlk hem de sırada. Tabii uçak kavgasını hatırlamıyor musun? Hande Yener.
Tabii mecbur.
Hande Yener bugün açıklama yapmış.
Hande.
Bizim kavga yasaklı madde bağımlısı dedi ve tweet attı bununla ilgili.
Ne kadar seviyeli kavgalar.
Çok seviyeli.
Gerçekten Ece.
Devam edelim. Gülben Ergen.
Onunla da zamanında tabii.
Tabii. Erhan Çelik'i konu şey yaptı, takip aldı.
Seda ablayla.
Seda Sayan. Mehmet Ali Erbil.
Evet.
İrem Derici.
Allah.
Özlem Yıldız. Zamanda kavgalı olup barıştı. Sonra tekrar kavga ediyor. Sonra barıştı. Sonra inşallah etmez. Deniz Akkaya.
Onunla da ha?
Tabii şu an görüşüyorlar ama dur bakalım ne olacak. Işın Karaca.
Tabii.
Işın Allah korusun.
Işın Karaca. Dün beni yanlışlıkla FaceTime aradı kızı. Çok tatlı ya.
Ebru Yaşar.
Tabii ya, çanta polemiği hatırla.
Çanta polemiği tabii. Seda Sayan.
Yazdım.
Yazdı mı? 1000 kere takipten çıktı. Nur Yerlitaş.
Onunla da mı kavgalıydı?
Nur Yerlitaş'ın o gafından sonra neler yaptı?
Ha tamam, evet.
Yazıyor. Hülya Avşar.
Onunla da mı kız?
Tabii.
Evet.
Ebru Polat.
<laughs> Yazık.
Sonra onunla barıştı ama. Sonra tekrar ama ne olacağı belli olmaz.
Tabii.
Aynur Aydınlı. Beni ekmeğimden etti diyen Aynur Aydınlı. Liste sığmayacak. Ece Erken.
Ha.
Bircan Bali.
Beni eklemesin.
Ekle ekle. Senin de susturma kararım var. Yeşim Salkım. Aşkım sığmadı.
Biz size demedik mi hayatım daha uzunu getirin diye.
Sığmadı, daha da var.
Polemikler kraliçesi var. Bu kadar tahta yeter mi Yeşim? Evet.
Evet. Dur daha var.
Devam, devam, devam.
Başka Murat Dalkılıç.
Berkay. Berkay dün dedi ki bizim de yani insanlar dedi niye kavga ediyorlar şöyle böyle falan.
Ha. Ya Berkay senin de Türkiye'nin yarısıyla kavgan var.
Berkay ilk polemikler kraliçesiyle kavga etmiş.
Birinin burnu.
İlk polemikler kraliçesi ne yapmış biliyor musun Berkay'a?
Ne yapmış?
Asena'yı takip etmiş, seni çok seviyorum diye altına yorum yazmış.
Şaka yapıyorsun.
Evet, yemin ediyorum.
Şaşırdık mı?
Hayır.
Hayır.
Dilay Korkmaz, o da biz sunucu.
Burada bir fotoğrafçısı. Dilay Korkmaz, pardon Dilay.
Müjdat Kupsi makyözü.
Dilay Korkmaz, evet.
Dilay Korkmaz.
Müjdat.
Müjdat Kupsi. Esra Balamir.
Tabii Esra Balamir.
Başka kim vardı? O kadar çok var ki.
Şey var, Işıl Rençber.
Işıl Reçber, evet. Fatih Yürek.
Fatih Yürek'le kavga ettiler.
Fatih ile çok büyük kavga etti. Şu an barıştı ama belli olmaz.
Okan Kurt.
Okan Kurt, ona da kavga etti, barıştı.
Dur.
Dur bir tane daha söyleyeceğim. Arto.
Arto.
Arto ile ben barıştırdım. Ama şu an yine kavgalılar.
Fatih Yürek.
Tuğba Özerk.
Aa tabii.
Alişan'ı yazdık mı?
Hayır.
Asıl Alişan. <laughs> Tahta sığmadı.
Yok, sığmıyor.
Ay bitti. Tahta sığmadı.
Alişan.
Başka var mı? Bilal senle kavga etti mi hiç?
Şeyle kavgası var mı?
Demet Şener.
Cicişlerle. Aa, Demet Şener. Sığmıyor.
Sığmıyor.
Tamam. Tamam, sığmıyor. Peki biz ne yapalım? Devam.
Bizi kameramanımız diyor ki bizi de yazın tam olsun diyor.
Doğru, bir siz kaldınız ama size geldiğinde de...
Kim?
Kim?
Özlem Yıldız'ı yazdık.
Özlem Yıldız yazıldı. Başka?
Özlem, abi dur. Özlem Selanik.
Özlem Selanik. Allah'ım hiç.
Bir şey söyleyeceğim. Tarkan'ı şuraya yazsan bir tane bulamayacağımızı biliyorsun değil mi?
Evet.
Ajda Pekkan'ı yazsan.
Hiç.
Şimdi bu polemikler kraliçesinin kavgalı olduğu ünlüler.
Bunun kim olduğunu siz biliyorsunuz. Bizim konuşma yasağımız var.
Tık tık. Bir şey bu bildiklerimiz.
Bunlar daha bildiklerimiz.
Ünlü olmayan size bunun iki katı listede çıkartırım.
<laughs> Evet, şimdi sıradaki devam ediyoruz.
Devam ediyoruz.
Alişan.
Seren, şimdi bir dakika.
A, B, C, T, D, E, F, G.
Polemikler kraliçesi G'deyiz. G.
Gülben.
Gülben Ergen. Bunu biz labirent yapacaktık. Yer kalmadı.
Yer kalmadı. Bu arada bir şey söyleyeceğim size. Bakın hiç kimseyi kayırmadan alfabetik sırayla gidiyoruz.
Evet, hiç kayırmıyoruz. Bak kayırma yok.
Evet. Bilmiyorum bu daha nasıl olacak. Evet.
Gülben Ergen yaz. Seren Serengil kızım.
Seren Serengil. Seren. Evet.
100 kilo çimento yaz.
<laughs> Evet.
<laughs> Kadir İnanır.
Kadir İnanır'la mı? Aa.
Kadir İnanır'ın eski sevgilisi kimdi?
Hala sevgili.
Modacı. Hayır.
Ha.
Canan neydi? Esin Yağmurdereli açıkladı.
Canan Yaka değil mi?
Canan Yaka. Ya Canan Yaka yaz.
Canan Yaka. Canan Yaka'yla da mı? Onu o ün yapmış.
Ha, onunla küsler.
Evet. Canan Yaka.
Yeşim Salkım.
Tabii ki de.
Deniz Akkaya.
Evet. Onunla da mı?
Tabii neler Deniz Akkaya ile Gülben kavga birbirlerine yazılar yazdılar ya.
Deniz burada. Ha Deniz. Şey bu Nihat Odabaşı da vardı. Şuraya Nihat Odabaşı'nı ekle kız.
Evet. Nihat Odabaşı'nı ekle Deniz Akkaya.
Ha. Dur dur bak.
Aklınıza gelirse siz de yazın. Benimkiler yoruma kapalı. Birazdan açacağım. Bu listeyi açıkladıktan sonra daha net açacağım.
Deniz Akkaya. Evet.
Ondan sonra dur.
Ay.
Seda Sayan.
Seda.
Seda Sayan'la da kavga etmiş, barışmış gene.
Evet. Evet.
Sana da liste geliyor da.
Geliyor liste. Seda ablayla da tamam.
Dur bir dakika. Alişan mesaj attı. Dur bakayım ne yazacak. Demet'e İrem Derici'yi unuttunuz diyor.
Yayındayız. Gulüm var. Aç yayındayız. Evet.
İrem Derici'yi yazmamışsın.
Demet İrem Derici yazdım aşkım.
Ha yazmış, yazılmış.
Yazdım yazdım. Evet evet.
Başka aklınıza ünlü arkadaşlarımıza sesleniyoruz. Bir şey gelirse yazın.
Evet.
Devam ediyoruz.
Peki burada kim var? Gülben kiminle daha kavgalı?
Deniz Akkaya, Seda Sayan.
Biz zaten bizde yazmayın.
Bizde kavgalı değil ki.
Bizde kavgası yok.
Ben avukatıyla kavgalıyım şu an.
Sessiz. Sessiz tepki.
Sessiz, alttan alttan. Devam ediyoruz. Bir de bir arkadaşımız, çok yakın bir arkadaşımız bize şey diyor. Siz ikiniz çatlaksınız. <laughs>
<laughs>
Peki de başka kimde sıra?
G, H, H.
Gülben'den sonra. Hey!
Hande Yener.
Hande Yener. Seviyeli kavgalarımız oluyor diyen Hande. Hande'nin cevapları biraz daha seviyeli evet ama karşı taraf çok seviyede kusurlu.
Hande Yener kiminle kavgalı? Polemikler Kraliçesi.
Polemikler Kraliçesi.
Seren Serengil.
Seren Serengil.
Yalnız Seren de her yerde var. Bir şey söyleyeyim mi? Ön libero gibisin yani, her yerdesin. Evet.
Yani şunların hiçbiriyle bizim merhabamızı kesmemiz lazım.
Kesmemiz lazım.
Gülben Ergen.
Gülben'le de Hande.
Gülben burada da çıktı.
Gülben evet.
Seda Sayan.
Seda.
Ama Seda'yla şeyde barıştılar. Uçakta barıştılar, hatırla.
Uçakta barıştılar ama zamanında kavgalılardı.
Evet.
Berksan.
Berksan.
Hadise.
Doğulu kimdi? Kemal Doğulu.
Kadir. Kemal.
Kemal Doğulu. Kemal. Onunla da.
Kemal.
Doğulu.
Doğulu.
Başka aklınıza gelin.
Hadise.
Hadise evet. Hande Yener'in kavgalı olduğu ünlüler.
Evet.
Daha devamı varsa yazın.
Hande Yener'in.
Bu arada Deniz Akkaya, Tuğba Özerk ve Cem Aydınlı'yla da mahkemelik ağır bir şekilde diyorlar.
Hande Yener Hülya Avşar'la da mı kavgalı babacığım? Yok onu bilmiyorum.
Hande Yener Hülya Avşar'la kavgalı mı?
Onu bilmiyorum.
Onu bilmiyoruz ama araştırırız.
Dur bakalım.
Evet.
Ha Gülben Hülya. Teşekkürler.
Aa evet.
En büyüğünü unuttuk. Doğru söylüyorsun babacığım.
Evet ya.
Doğru doğru.
Devam. Baban mı mesaj attı?
Evet ya.
Baban <laughs> da maşallah.
Hülya. Babam bile artık Avşar. Doğru söylüyorsun baba.
Aa! Ebru Gündeş'e yazın.
Buraya da mı?
Ebru Gündeş'le saat polemiği hatırlarsın sen.
Ebru. Ebru Gündeş'in saatini satmaya çalışmıştı galiba.
Evet, Ebru Gündeş liste hala devam ediyor.
Allah'ım o liste bitmez. Evet.
<laughs> Şimdi geç şeye. Kimdi en son? Yeşim Salkım.
Yok bir dakika. Y, S var daha. Seren.
Seren Serengil, evet.
Seren Serengil. Şş.
Kayırmayalım kimseyi.
Hayır evet. Kayırmak yok.
Seren Serengil. Anılcan Tanrıyar yaz.
Seren Serengil'in olayı Anılcan Tanrıyar mıymış?
Evet, Anılcan Tanrıyar, onu da açıklayacağım. Can'la hiç bilgisi yok. Siteyi Anılcan yapıyor ve o ilk tartışma nedenini de açıklayacağım canlı yayından sonra.
Gülben.
Gülben Ergen,
Demet.
Demet, Lerzan Mutlu.
Ay şey özür dilerim. Hayır ya.
Ne?
Şey.
Ay polemikler kraliçesi.
Polemikler Kraliçesi.
Ay Demet, başka Demet de var ya bir sürü.
<laughs> PK ben şeyle karıştırdım Demet Şener'le.
Tamam.
Onunla küs değiller.
Evet.
Evet.
Lerzan Mutlu.
Lerzan'la da tabii.
Ebru Gündeş.
Ebru Gündeş.
Evet. Ebru'yla da yani Ebru'nun kimseyle bir şey yoktur. Ebru nereden çıkıyor her yerde anlamadım.
Ebru Gündeş. Hadi yazın.
Çok severim.
Yazın başka.
Yazın bakalım. Evet, devam ediyoruz. Başka? Dilan Polat fotoğrafçısı varmış. Herkesin bildiği, sürekli sayfasına paylaş.
Evet ben sana söyledim Dilay sandım. Dilan Polat evet.
Ha, Dilan Polat. Yaz yaz bitmiyor arkadaş.
Dilan Polat bir açıklamalar yapıyor. Demet'le ilgili inanamazsınız.
Ve polemikler karıştı.
Polemikler Kraliçesi.
Evet, devam edelim şimdi.
Evet.
Seren Serengil'le devam ediyoruz.
Gündeş evet.
Başka? Ebru Gündeş. Deniz Akkaya.
Aa tabii. Bir de akrabaları da var.
Başka aklınıza gelen varsa. Kim kim?
Kim?
Ha, ay, evet.
Ha.
Demedik. Dedik mi?
Ha Lerzan, Ebru Gündeş, Deniz Akkaya, Polemikler Kraliçesi ve Gülben dedik.
Evet.
Evet.
Evet, başka? Şu an liste bu. Ama aklınıza gelirse.
Evet yok yok şu an Yeşim ablaya geçtik. Yeşim ablaya geçtik.
Ha, Yeşim Salkım'da sıra.
Yeşim Salkım.
Bakın bunlar hangi ünlüler kimlerle kavgalı? Olayı nereye getireceğiz şimdi?
Gülben Ergen.
Gülben Ergen, Erol Köse, Polemikler Kraliçesi.
Erol Köse. Polemikler Kraliçesi.
Yani şu liste.
Evet.
Evet.
Yeşim ablanın başka kim vardı?
Başka hatırladım.
Yeşim ablanın olayı bu zaten.
Evet, olayı o asıl.
Onunla gerçek ve hakiki bir nedeni var. Evet.
Şimdi sevgili seyircilerimiz.
Şimdi bir dakika daha isimler bitmedi tabii ama
Daha bitmedi. Yani sizin de aklınıza gelenler bir sürü var, yazıyorsunuz zaten.
buraya şeyi de yazabiliriz. Daha bir tane daha kavgalı olan kim var kim?
Ya daha bir sürü olabilir. Dur ama yani asıl konumuza gelelim şimdi.
Evet. Doğru. Evet.
Bu isimler başta Alişan'la başladık. Ayrım ayrı gayrı olmasın diye. Çünkü kardeşim dediğim insan.
Evet.
Ve kardeşim dediğim insan Mehmet Ali Erbil'le zamanında çok büyük tartışmalar yaşadı.
Evet.
Ve Polemikler Kraliçesi'yle de. Ben Mehmet Ali Erbil'e hastaneye ilk gidenlerdenim. İlk ziyaret edenlerdenim. Bana gitme demedi.
Gidemezsin ama.
Çünkü Mehmet Ali Erbil benim yıllardır dostum.
Ha.
O da biliyor.
Ama Ececiğim şimdi sen Alişan'ın arkadaşıysan Mehmet Ali Erbil'e gidemezsin.
Arkadaşını bitirmek zorundasın.
Bitirmek zorundasın. Özcan'a selam veremezsin. Masum'u gördüğün yerde kafanı kuma gömmen lazım.
Yayına da alamayız.
<clears throat> Polemikler Kraliçesiyle asla selamlaşıp aynı ortamda bile bulunamazsın.
Tabii.
Çünkü sen Alişan'ın arkadaşısın.
Evet.
Tamam bunları yapma.
Gidelim o zaman Bülent Ersoy'un tarafına.
Bülent Ersoy'a geçelim, tamam.
Tamam. Sen Bülent Ersoy'la keseceksin.
Onlarla ilişkimizi kestik. Heh.
Sen Bülent Ersoy'la eğer arkadaşsan, Bülent Ersoy'u konuk aldıysan Ajda Pekkan haberi giremezsin.
Giremezsin Bilal.
Girmeyeceksiniz.
Bilal girme.
Hayır. Seda Sayan'ın adını geçiremezsiniz. Seda Sayan'ın programına konuk olamazsınız. Seda Sayan'ı takipten çıkacaksınız.
Evet.
Nur Yerlitaş'ın kıyafetleri bile söylemeyeceksiniz.
Giyemezsin.
Asla. Çünkü Bülent Ersoy'la kavgalısın, arkadaşsın. Nasıl yaparsın? Lerzan Mutlu'nun L'sini geçirmeyeceksin.
Evet.
Gülşah Saraçoğlu mu? Sakın. Tanımıyormuş gibi yapacaksın.
Sonra ne derler? Dost kazığı derler.
Sonra dost kazı derler.
Hı.
Bunları da geçtin. Tamam mı canım? Bunlar da yok.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Bunlar da yok.
Şimdi buna sayamayız bu kadar. Çok fazla. Baksana.
Deniz Akkayalar falan.
Baksana.
Polemikler Kraliçesi. Zaten eğer bununla arkadaşsan, bak.
Kimseyle görüşmeyeceksin.
Bununla arkadaşsan Instagram'ını kapatacaksın.
Tabii. Bununla arkadaşkan.
Programı bırakacaksın.
Evet.
Program yapmayacaksın. Evde oturup program yapanları izleyeceksin.
O kadar.
Evet.
Şimdi asıl konumuza gelelim.
Tamam. Mevzu ne biliyor musunuz?
Mevzu şu. Biz sevgili Seren'i konuk aldık.
Evet.
Seren'i severiz. İyi kızdır. Burada açıklamaları oldu. Karşı tarafa da cevap hakkı doğdu. Karşı taraf da cevap hakkını dün kullandı. Bunu açıklayacağım ayrı. Ama ben bir fotoğraf koydum. Can Tanrıyer'le. Can benim 23 yıllık dostum. Çok sevdiğim dostum. 1,5 ay evvel senin de gözün önünde burada Can bize kırıldı.
Evet.
Haklı. Başkası onun hakkında konuştu ve ben onu susturmadığım için, yani o benim dostum demediğim için, belirtmediğim için kırılmış bana. Ve ben 1,5 aydır barışmaya çalışıyorum. Dün bir fotoğraf paylaştım. Sen de işte polemikler kraliçesi gibisin. Sen de arkadan vurdun dostunu gibi söylemler yapıldı. Bana veya bize haksızlık yapılmasın. Yani lütfen konuşurken veya yorum yaparken dikkatli konuşalım. Bu insanları biz konuk ediyoruz.
Ve magazini bunlar belirliyor.
Ve bizim işimiz bu masada konuk etmek ve magazini konuşmak. Bizim dostlarımız da olabilir. Görüşmediklerimiz de olabilir. Onlar da konuk olacak elbet. Ama Seren Serengil birisiyle tartışmalı diye ben eski dostumu ona göre yönlendiremem. Bundan sonra başkası konuk olmak isteyecek. Seren kavgalı diye biz konuk almayacak mıyız? Yok öyle bir dünya.
Bakın bir de sapla saman ayırt etmek lazım. Biz bir program yapıyoruz. İşgüzarlık başka bir şey, program yapmak başka bir şey. Sen Seren'le küsersin. Bak.
Heh.
Dersin ki ben buna ne yapsam, ne etsem de bunun canını yaksam dersin.
Yaksam dersin.
En yakın düşmanına gidersin.
Bravo.
Ama sen şu an Seren'le takip ediyor musunuz birbirinizi?
Seren beni takip ediyor.
Seren seni sevdiğini söylüyor mu?
Ben de onu ediyorum.
Söylüyor.
Seren'in bana dün cep telefonuma attığı mesaj var. Ben seni çok seviyorum.
Bitti.
O kadar.
Çünkü işgüzarlık başka bir şey, kötü niyet başka bir şey, iş yapmak, arkadaşlarınla beraber vakit geçirmek başka bir şey.
Bir de biz bu programı yapıyoruz. Biz herkesle gerçekten mesafemizi korumak zorundayız.
Evet, özellikle
Konuklarımızı ona göre seçmek durumunda değiliz.
Gelelim şimdi cevap hakkına.
Polemikler Kraliçesi'nin küs olduğunun listeleri yağıyor. Tabii ama yer kalmadı. Çok özür dilerim.
Yer kalmadı.
Fulden'cim teşekkürler ama yer kalmadı.
Peki. Fulden Uras da var galiba. Var mı?
Bilmiyorum artık.
Peki. Devam edelim.
Peki şimdi size soruyoruz sevgili izleyicilerimiz. Bu kızlar program yapmasın da taşa mı dönsün?
Siz şimdi ekmeği, pilav da yemeyeceksiniz, bulgur da yemeyeceksiniz, siyez bulguru da yemeyeceksiniz.
Ha?
Arpa da yemeyeceksiniz, çavdar da yemeyeceksiniz, yulaf da yemeyeceksiniz, pirinç de yemeyeceksiniz, mısır da yemeyeceksiniz, <laughs> patates de yemeyeceksiniz, makarna da yemeyeceksiniz.
Ne yapacağız? Biz ne yapacağız?
Siz şimdi ekmeği...
Siz şimdi ne yapacağız biz?
<laughs> Ne yapacağız?
Çok güzel bir özetti bu aslında.
Şimdi
Şaka bir yana.
evet aslında ana fikir biliyor musun?
Ana fikri buydu.
Magazinin ana fikri.
Evet.
Şimdi burada biz arkadaşlarımızı, arkadaş olmadıklarımızı, dostlarımızı, dost olmadıklarımızı konuk edebiliriz. Bu bir masa. Bu Beyaz TV'nin masası. Bizim de değil.
Evet.
Ve biz konuk ettiklerimizin görüşmedikleriyle görüşmemek zorunda değiliz. Hele onlar bizim eski dostlarımızsa. Ben hiçbir dostumu hayatım boyunca satmadım. Satmam. Arkasından iş çevirmem. Gizlice de görüşebilirdim.
Bu arada.
Ortaya da atmayabilirdim. Hayatımda hiç kimse için canını acıtmak için bir hareket yapmadım. Yaptıysam Allah şahidim olsun ki acısını benden 1000 kat çıkarsın inşallah.
Allah.
Ben dün Can Tanrıyer'le fotoğraf koydum. Neden koydum? 1,5 aydır araya insanlar koyuyorum. Bilal'e de kırgın. Bilal'le de çok eski dostlar.
Evet. Şu bizi üçlü yapın, üçlü yapın listeyi de gösterin.
Nedeni farklı bir şey.
Bu arada da biz ne konuşuyoruz?
Evet.
Bizi üç kişiymişiz gibi gösterin. Lütfen Ece de bu arada konuşsun.
Evet.
Bakın biz aslında kimlerle muhatabız? Kimlerle muhatap olmak durumundayız? Neden bunu açıklıyoruz onu söyleyelim.
Şimdi evet ben dün Can'la buluştum. Can dedim sizin aranızda bir kavga var mı? Benim bu olaylarla hiçbir alakam yok ve benim <clears throat> kavgam da yok. Lütfen benim ismimi geçirme dedi. İlk önce bunu söyleyeyim.
Evet.
Can'ın söylediğini söylüyorum. Anıl Can Tanrıyer'le sevgili Seren'in bir mesajlaşmasına bizzat gördüm, şahit oldum.
Hı. Evet.
Bir haber rica ediyor ve o haberin girmesini istiyor. Anıl Can da şu an toplantıdayım tarzı bir cevap veriyor. Seren, sevgili Seren, devamını biliyorsun zaten. Sizin tartışmanız oradan patlıyor ama tartışma da yok aslında. Sonrasında gerginlikler oluyor.
Hmm. Ama ben mesela Yaşar'ın Can abiyle arası kötü biliyordum.
Bu işte yok. Mesajı gördüm bizzat. Yani direkt söyleyebilirim, hani olaya hakimim o konuda.
Hmm.
Şimdi Seren burada konuştu. Anılcan'a da cevap hakkı doğdu. Ben şimdi tarafsız olarak Seren'i de dinledik burada.
Tabii. Tabii.
Anılcan'ın da cevabını vermek durumundayım. Yani kimsenin aslında kimseyle derdi yok. Ortada aslında büyük bir kavga da yok. Ama üzerine bazı şeylere alınmalar var vesaire var. Onları kendi aralarında halledebilirler. Bu beni Masa arkadaşımı, Bilal Özbilge'yi, Beyaz TV'yi ilgilendirmiyor.
Bağlamaz. Bağlamaz.
Kimsenin şahsi kavgaları bu masayı ilgilendirmiyor. Ama bizimle ilgili bir şey olduğunda, evet biz bir aileyiz şimdi. Polemikler kraliçesi gitmiş benim evladıma küfür eden, hakaret edenlerle, benimle uğraşanlarla bana gerçekten <clears throat> düşmanlık adına kin nefret dolu bir paylaşım yapmış. Ve ben bunu konuşurum. Çünkü karşımdaki de magazinle alakalı her gün konuşulan bir isim. Eğer o ünlü olmasaydı bu masaya gelir miydi?
Asla gelmezdi.
Benim şahsi hesap. Ama başka magazinlerde konuşulurdu bu yine.
Peki sen magazin programı yapmasaydın senin kiminle yan yana geldiğin kimin umurundaydı? Şu an bak tam tersi. Bak, Ece magazin programı yapıyor. Diğer insanlar işgüzarlık. Bunu bir ayırt edelim. Yani magazin programı yapmadan yan yana fotoğraf vereyim, gel şunun biraz daha canını yakalım falan kafası değil bu.
Evet.
Ve Ece aylardır Can abiyle barışmak istediğini söylüyorsun.
Yayında söylüyorum.
Çünkü kalbini kırdım diyor.
Kalbini kırdım. Ben hatalıyım. Hatalıyım, kalbini kırdım.
Bu arada alan memnun satan memnun, onu söyleyelim. Seren'le de dünden beri yani hiçbir sıkıntınız olmadığını biliyorsun. Çünkü kimseyle sıkıntısı olmaması lazım. Sonuçta bir program yapıyoruz ve bununla alakalı. Bak bunlarla sıkıntı yaşasak bittik ya. Liste yaptık.
Ve Seren'e şunu soruyorum sadece. Seren Serengil'e şunu soruyorum. Seren'cim biliyorsun yani biz seninle dost değiliz. Yani çok da severim ayrı arkadaşımla ama burada konuk ettik.
Evet.
Biz özel hayatımızda görüşmeyiz. Seren kendisi canlı yayında söyledi bunu. Sadece şunu sormak istiyorum. Karşı tarafa cevap hakkı doğduğu için. Anılcan Tanrıyar'ı cep telefonuyla senin babanla ilgili haber yaparım diye tehdit ettin mi? Sadece bunu sormak istiyorum. Neden soruyorum? Sen burada istediğin kadar konuştun. Sana cevap hakkı doğdu. Bizim kapılarımız herkese açık. Ama Anılcan'da gördüğüm mesaj bu. Bundan sonra ben de senin babanla ilgili haber yaparım diye bir cümle.
Bir dakika ama bir şey mi istemiş Seren?
Evet, Seren bir haber girmesini istiyor sitenin ve o sırada Anılcan bir toplantıda.
Evet.
Seren Hanım diyor bizim hayatımız siz değilsiniz diyor. Yani bunu bütün magazindeki insanlar için söylüyor bu arada.
Ha. Tamam.
Ve bunun karşında da Seren Serengil'in dediği şöyle bir cümle var. Ben burada ortada olmak zorundayım.
Tabii.
Senin o zaman ben de babanla ilgili haber yaparım. Ben bugüne kadar sizi korudum. Bundan sonra babanla ilgili haber yaparım tarzı bir şey oldu mu olmadı mı?
Ha Seren daha o zaman yayındayken.
Onu bilmiyorum.
Çünkü yaparım dedi ya. Seren nerede haber yapacak?
Tarihine bakarım yani yine. Ya yok şöyle Instagram'da şimdi bu program olmasın.
Ha. Ha Instagram'da yapar.
Biz Instagram'da da hepimiz güçlü insanlarız.
Devam ederiz diyorsun. <laughs> Tabii.
Tabii ki devam edebiliriz yani.
Tabii.
Evet yani bunu biz dile getirmek istedik. Sakın ama sakın başka insanlarla bizi karıştırmayın. Biz bir program sunuyoruz. Ben yıllardır sunuculuk yapıyorum. Ben herkesle zaten o mesafemi korumak zorundayım. Bakın burada Alişan'ı da dahil ettim. Alişan'ın küs olduğu isimlerle ben yıllarca görüştüm. Bizim aramızda böyle bir şey olmadı çünkü benim niyetimi biliyor. Ben can acıtmak için birisiyle fotoğraf koymam. Bizim zaten işimiz bu. Herkesle görüşebiliriz, herkesle merhabalaşabiliriz. Bugün biz dün Seren Serengil'i konuk ettik. Yarın Kimi konuk edelim? Seren'in kavga ettiği liste.
Gülben'i.
Lerzan'ı konuk edemeyecek miyiz? İzin mi isteyeceğiz? Böyle bir dünya yok sevgili seyircilerimiz. Devam edelim.
Peki bu arada bir de şunu söyleyeyim. Camianın huyundan mıdır suyundan mıdır bilmiyorum ama bugün birbirlerini boğazlayanlar, mahkemelik olanlar, birbirlerine susturma kararı alanlar dahil bu gördüğünüz tüm liste hepsi birbirinin aynı. Ertesi gün can ciğer kuzu sarması oluyorlar. Sonra biz arada kalıyoruz. Ben niye insanların arabasına binip bindiğim arabanın şarkısını söyleyeyim? Benim zaten şarkım belli. Ben böyle söylüyorum. Ece ilk masaya oturduğunda Lerzan'la mahkemeliktiniz, hatırla.
Mahkemeliktim.
Ben Lerzan'la görüşüyordum.
Evet. Lerzan'la ben davamı kazandım.
Yayına bağlı. Ha?
Lerzan Mutlu'ya bir dava açtım, kazandım.
Lerzan'la senle konuş.
Sonra Lerzan bana ne dedi? Ben seni tanımıyorum. Benim seninle sıkıntım yok dedi. Ben dedim ki benim de seninle sıkıntım yok dedim.
Tamam.
Sonra bir araya geldik. Yani bu listedeki...
Şeyi hatırla, Demet Şener'i hatırla.
Evet.
Bu masaya ilk oturduğunda birbirinize girdiniz.
Yayında kavga ettik.
Sonra kahve içtiniz.
Sonra yan yana masalarda denk geldik.
Hiç kimse...
Olayın da bana özünü anlattı.
Evet.
28 gün sonra onlar da anlatılacak.
Peki yani burada devam edelim artık.
Devam ediyoruz hadi.